Evet, yine çok güzel bir çalışma. Dijital Hayaller sergisindeyiz. on beşinci sergisini açtı sevgili Enver Şengül Hocam, yayın konuğumuz. Evet, bize kısaca bahseder misiniz? Bu Dijital Hayaller sergisi ne demek?
Öncelikle şu kalabalıktan dolayı duyduğum mutluluğu dile getireyim. Çünkü fotoğraf sergilerine bu kadar kalabalık katılım olmaz. Türkiye'de bir ekol EFOD'un sergileri. Yine e, onlarca kişi katıldı. Çok kalabalık bir katılım var. Bu sergimiz sıra dışı bir sergi. Sıradan fotoğrafçılığın ötesinde kurgusal ve sanatsal ve kreatif fotoğrafçılık sergisi. Yani fotoğrafik objelerin fotoğraf işleme programları yardımıyla yeni ve anlamlı bir fotoğrafa dönüştürülmesi. Bunun için Photoshop bilgisi veya fotoğraf programları işleme bilgisi, biraz da yapay zeka bilgisi gerekiyor. Onları kullanarak çok güzel bir sergi hazırladık.
Önemli olan burada tekniğini öğrenmekti. Photoshop üzerinden bu tekniği öğrendik ve yaptık. Çok mutluyum. Edirne'de olmaktan çok mutlu.
Edirne özlediniz mi Edirne?
Edirne'yi de özlediğim için iki gündür Edirne'deyim. Edirne'yi geziyorum tekrar, bütün camilerini, diğer tarihi yapılarını.
Yeni fotoğraf gelecek mi hocam Edirne'yle ilgili?
İnşallah gelir.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
<laughs> Çok çok
Emeğinize sağlık.
Hülya Nalçıkan.
Evet, İlk defa bir dijital çalışma üretiyorsunuz.
Evet, ilk defa.
Kaç fotoğrafınız vardı? Nasıl çalıştınız? Kısaca anlatın.
Ee, şu an burada dört tane fotoğrafım var. Yukarıda da sanırım beş ya da altı tane tasarımım olması gerekiyor.
Nasıl oldu sizin için bu atölyede çalışmak?
Çok keyifliydi. Aslında biz sıfırdan öğrendik her şeyi. İlk iki seviye bir Photoshop eğitimi aldık. Başlangıç ve ileri seviye. Daha sonra kreatife yönelmeye karar verdik. Daha sonra sergiye geçildi zaten. Sergimizi açmak kısmet oldu. Tasarım süreçlerimiz çok keyifliydi. Hem yeni yeni şeyler öğrendik, kendimizi geliştirdik. Birazcık da yapay zekaya doğru da yöneldik.
Yapay zeka da burada sizin hem e, hayallerinizi hem de çalışmalarınızı yansıtıyor.
Evet, aynen öyle. Benim tasarımlarıma yapay zeka kullanılmadı ama bir sonraki seviyelerde yapay zeka çalışmalarımız da olacak ve dahilinde.